Ve sonra sahneye yürekleri durduran cüretkar bir göreve atılmak üzere olan Hunter isminde gencecik bir kahraman çıkıyor. O mukaddes emniyet hattının ötesine doğru bir seyahate çıkıyor. Hakikaten de soluk kesen, hayret verici derecede cesur bir tercih. Yegane bir gayesi var. O da elindeki dürbünle karşı zirvedeki komşu topluluğu gizlice gözetlemek. Ancak tam dönüş yoluna koyulmuşken dehşet verici bir olay yaşanıyor. Meşum, parlak kırmızı bir ışık peşine takılıyor. Bir mahluk onun mevcudiyetini sezmişti ve o esnada kalbim göğüs kafesimden fırlayacak gibi atıyordu. Hunter, Ken havliyle depara kalkarak dağa, emniyetli bölgeye doğru olanca gücüyle seyirtmeye başlıyor. Mahluk müthiş bir süratle arayı kapatıyor ve siz de içinizden daha çabuk olması için ona adeta yakarıyorsunuz. Kıl payı farkla sınırı geçmeyi başarıyor ve o ürkütücü varlık aniden olduğu yerde mıhlanıp kalıyor. Bu hem son derece garip hem de fevkalade etkileyici bir manzara. Yuvalarına döndüklerinde Hunter'ın babası Will oğluna öfkeden küplere binmişti ve bu şüphesiz anlaşılır bir tepkiydi. Will, evladının akciğer rahatsızlığına değinerek Hunter'ın her gece oksijen desteğine muhtaç olduğunu izah ediyor. Bu dokunaklı ayrıntı onun karakterine çarpıcı bir hassasiyet boyutu katıyor. Bir müddet sonra Will'i merhum eşi Tara'nın arkadaşı Caddy ile avlanırken görüyoruz. Hunter'ın o tehlikeli hattın ötesine yaptığı gizli ziyaretlerin ne meraktan ne de çocuksu bir maceraperestlikten kaynaklandığını anlatıyor. Burası annesini son defa gördüğü mekandı ve bu muazzam bir duygusal yük taşıyan bir detaydı. Av esnasında hakikaten dahi bir bilim insanı olan komşuları Nina'yı fark ediyorlar. Kendi tasarladığı el yapımı zırh delici mermiler üzerinde denemeler yapıyordu. Tüm dikkati o mahluklardan birinin hayret verici derecede esnek, adeta kırılmaz zırhından bir parçanın üzerindeydi. Nina bu varlıkları alt edecek bir yöntem bulmaya kendini tümüyle vakfetmişti. O gece tedirgin edici bir ses duyuluyor. Hunter'ın solunum cihazından bir alarm yükselmeye başlıyor. Will büyük bir endişeyle oğlunun yanına seyirtiyor ve soluk almasına yardımcı olmak için filtreleri şimşek hızıyla değiştirmek mecburiyetinde kalıyor.
İşte bu dehşet anında Will, filtre stoklarının kritik seviyede azaldığını fark ediyor. Bu hadise zorunlu serüveni başlatıyor. Evladı için içini dağlayan bir karar vermesi gerekiyor. Alçak topraklara doğru Boulder'daki bir hastaneyi hedefleyerek meşakkatli bir seyahate çıkmaya karar veriyor. Bu teşebbüs son derece riskli ancak başka hiçbir çaresi yok. Ertesi gün Will ile Hunter arasında kalbe işleyen sessiz anlar yaşanıyor. Will ona hem patates mahsulünü nasıl koruyacağını hem de balık avlamayı gösteriyor. O gün aynı zamanda Hunter'ın doğum günüdür ve Will ona tüm kamptaki yegane paket peynirli makarnayı armağan eder. Hunter yalnızlığından dem vurarak neden bir telsiz kullanıp diğer insanlarla bağlantı kuramadıklarını sorguluyor. Will, sahip oldukları enerjinin ancak Hunter'ın tıbbi cihazını çalıştırmaya yettiğini izah ediyor. Yemeklerinin akabinde Jedi uğruyor ve Will ile verandada laflıyorlar. Ancak o akşam felaket tüm korkunçluğuyla bir kez daha kapıyı çalıyor. Hunter hayatı bir nefes darlığı nöbeti daha geçiriyor ve ellerindeki filtre stoğu tümüyle bitmiş durumda. Will, umutsuz bir son çare olarak acil durum iğnesi yapmak mecburiyetinde kalıyor. Artık vakit kaybetmemesi gerektiğini idrak eden Will, gecenin bir yarısı Nina'nın kapısına dayanıyor. Aralarındaki diyalog senelerin birikmiş ızdırabını ve kederini ortaya döküyor. Nina'nın Boulder'a yaptığı bir önceki seferle ilgili hakikatler o an su yüzüne çıkıyor. Will'in eşi Tara tam da o seyahat esnasında feci şekilde can vermişti. Will, Tara'nın vefatından onu mesul tutarak Nina'ya karşı derin bir husumet besliyor. Fakat o kabustan sağ kurtulan yegane kişi Nina olduğu için şimdi onun desteğine muhtaç. Ondan hastaneye yapacağı bu geri dönüş seferinde kendisine eşlik etmesini istiyor. Nina bu fikri apaçık bir delilik olarak görerek beklendiği gibi teklifi geri çeviriyor. Ardından Will, bunu bana Tara için borçlusun diyerek insanın içini dağlayan bir cümle kuruyor. Nina'nın bu teklifi tekrar gözden geçireceğinden emin bir tavırla oradan ayrılıyor. Tara'nın da aralarında olduğu arkadaşlarına saldıran mahlukların hatıralarıyla Nina'nın içinin nasıl yandığına şahit oluyoruz. Vicdan azabı benliğini sarıyor ve en sonunda onu razı eden de bu duygu oluyor. Bu çetin vazifeyi kabul ediyor ve böylelikle ekip tamamlanmış oluyor.
Ertesi sabah Will silahları hazırlarken Cady karşısına çıkıyor. Haber vermeden gitmeye kalktığı için onu sorguya çekiyor ve çektiği ızdırap o kadar bariz ki Will'in tavrını Tara'nınkine benzettiğinde sözleri son derece keskin ve incitici bir hal alıyor. Sevdiği bir insanı daha yitirmemeye azimli olan Cady bir silah kaparak onlara katılacağını beyan ediyor. Will itiraz ediyor ancak Cady onun rızasını falan beklemiyordu. Nina'nın da kendilerine eşlik edeceğini öğrendiğinde vaziyet daha da karmaşıklaşıyor. Dışarıda Nina Cady'yi o mahlukların yakından ne denli korkunç oldukları konusunda ikaz ediyor. Yola koyulmadan önce Will'in Hunter'a vedası sahiden de yürekleri burkuyor. Hunter, annesinin de geri dönmediği o seferden önce aynı sözleri sarf ettiğini anımsıyor. Ekip, alçak düzlükleri aşmak için eski bir telesiyaj kullanmayı planlayarak yola koyuluyor. Nina ile Cady arasındaki gerginlik o kadar aşikar ki adeta havadan hissediliyor. Beşeriyetin mağlubiyetinin hüzünlü bir nişanesi gibi duran, imha edilmiş bir askeri konvoyla karşılaşıyorlar. Aşağı inip malzeme arama kararı alıyorlar. Nina, mahlukların manyetik alanlarını algılayabilen pusulasını çıkarıyor. Arama esnasında Will bir bomba atar buluyor ve Cady bunu tüfeğine maharetle takıyor. Nina ile Cady arasında tırmanan gerilim nihayet şiddetli bir yüzleşmeyle patlak veriyor. Münakaşa, gönülsüzce yollarına devam etmeden önce fiziksel bir arbedeye dönüşüyor. Nihayet eski kayak merkezine ulaşıyorlar ve Nina'nın cihazı derhal tehlike sinyali veriyor. Civarda bir mahluk var ve ikaz ışığı arkalarındaki ormanda tekinsizce parlıyor. Cady kaçmayı öneriyor fakat Nina vakitleri olmadığını belirterek onları çaresiz ve tehlikeli bir yola itiyor. Will, teleseyiciyi faaliyete geçirmek için kontrol odasına doğru soluk soluğa bir depar atıyor. Mahluk yaklaşırken Cady olağanüstü bir yiğitlik sergileyerek bomba atarı ateşliyor. Will telesiyeciyi çalıştırıyor ve Nina ile beraber son anda bir sandalyeye biniyorlar. Soluk kesen bir sahnede Cady bir destek direğinden yükselmekte olan o sandalyenin üzerine atlıyor. Tam güvende olduklarını zannettikleri esnada mahluk bir dokunacıyla uzanıp tele vuruyor. Meydana gelen sarsıntı sandalyeyi o kadar kuvvetle sarsıyor ki üçü de aşağıdaki zemine savruluyor.
Güçlükle ayağa kalkıp emniyetli sınıra doğru son canhıraş bir koşuya başlıyorlar. Tam mahluk uçurumun kenarında durduğunda hattı geçiyorlar. Bu muazzam bir ferahlama anı. O akşam Nina ilk taarruzun akıllara durgunluk veren süratini ve kahredici kuvvetini anlatıyor. Bu mevcudiyetlerin garip tabiatını izah ediyor. Yalnızca insanları hedef alıyorlar, diğer tüm canlılara dokunmuyorlar. Bu ayrıntı onların beslenmek için avlanan yırtıcılar olduğu teorisini bütünüyle geçersiz kılıyor. Ardından Will, Tara ile o feci seferinden önce yaptığı çetin bir münakaşayı anımsıyor. Nina'yı şöhret için egoist bir çaba içinde olmakla itham etmişti. Ertesi gün ekip dağın içinden bir geçit sağlayan maden girişine ulaşıyor. Nina, Will'in bu hayatı malumatı vermeyi ihmal etmesine hem çok şaşırıyor hem de öfkeden çılgına dönüyor. Geçidin merkezi aslında sekiz bin fitlik emniyet sınırının altına iniyor. Burası mahlukların hükümranlığı. Onlar karanlığa uyum sağlamışlar ve Nina'nın cihazı faydasız kalacak. Başka seçenekleri kalmadığı için madenin ürkütücü dehlizlerine doğru ilerliyorlar. İçeride çıkışın kapalı olduğunu fark ediyorlar ve bu durum onları daha derin bir şafta inmeye mecbur bırakıyor. Daha da derinde bir mahlukun o loş kızıl ışıltısını fark edip can havliyle kaçışıyorlar. Daracık bir oyuğa sığınıp ışıklarını kapatıyor ve soluklarını tutuyorlar. Mahlukun duyusal dokunacı, eziyetli bir gerilim anında havayı onlara tehlikeli derecede yakın bir mesafede yokluyor. Will bir işaret fişeği ateşliyor ve bu mahlukun odağını kaçmalarına yetecek kadar dağıtıyor. Ancak kedi öne atıldığında karanlıkta gizlenen ikinci bir mahlukla yüz yüze geliyor. Mahluk dokunacıyla onu delip geçiyor ve loşluğun içine doğru çekiyor. Bu kayıp hem son derece ani hem de tarifsiz derecede trajik. Will ve Nina kâr olmuş durumdalar ama madenden tırmanarak emniyetli bölgeye ulaşmak zorundalar. Bir korucu kulübesinin içinde Will ona oğlunu anımsatan bir kutu peynirli makarna buluyor. Nina nihayet mahlukların zayıf noktasıyla ilgili o dahiyane kuramını açıklıyor. Özel bir merminin onların elektromanyetik alanına müdahale edip dahili bir patlamaya yol açabileceğini iddia ediyor. Ertesi sabah korucunun aracını alıp şehre doğru tam gaz ilerliyorlar. Metruk hastanenin içinde malzeme dolaplarının tas tamam boş olduğunu görüyorlar. Akabinde mutlak bir zafer anında Will ihtiyaç duyduğu filtrelerle dolu ayrı bir ambar buluyor.
Çantasını doldururken bir mahluk duvarı yıkarak onlara saldırmak üzere içeri dalıyor. Bir dokunacıyla Will'i yakalıyor ancak Nina yiğitçe bir yangın baltası kullanarak onu kurtarıyor. Will ardından hastanenin oksijen tüplerini kullanarak bir plan yapıyor. Mahlukun ilerleyişini kestiriyor ve tüplerden birine tek, isabetli bir atış yapıyor. Meydana gelen infilak o kadar görkemli ki mahluku tümüyle binanın dışına fırlatıyor. Nina ardından eski laboratuvarına uğramaları için ısrar ediyor. Karşı koymak için nihai bir çözüm bulmaları gerektiğini anlıyor. Laboratuvarın içinde Will hayret verici bir şeye rastlıyor. Nina'nın ailesine ait bir fotoğraf buluyor. İlk taarruz esnasında onları nasıl yitirdiğinin kederli öyküsünü paylaşıyor. Bu paylaşılan hüzün anı nihayet aralarındaki buzları eritiyor. Bu paylaşılan hüzün anı nihayet aralarındaki buzları eritiyor. İlk başarısızlıklarla morali bozulan Nina'nın aklına şarj edilebilir pillerden elde edilen kobalt ile ilgili dahiyane bir fikir geliyor. Tam bir mahluk tesise daldığı esnada ilk kobalt kaplı mermisini maharetle işliyor. Aynı esnada Will'in kamyonunun lastiği patlıyor ve araç büyük bir kaza yaparak Will'i baygın bırakıyor. <laughs> Şuuru yerine geldiğinde kendini o dehşet verici mahluklardan üçü tarafından çevrelenmiş buluyor. Çaresiz bir son direnişe hazırlanırken mahluklardan biri aniden kızgın parçalara ayrılarak infilak ediyor. Yakındaki bir yamaçta galip bir edayla duran kişi o eşsiz kobalt mermileriyle donatılmış tüfeğini tutan Nina'dan başkası değildir. Kalan mahlukları maharetle yok ederek tehlikeyi bertaraf ediyor. Kalıntıları incelerken hayret verici bir bulguya rastlıyorlar. Bu varlıklar hiçbir surette organik değil, onlar fevkalade gelişmiş makineler. Köye birer kahraman olarak dönüyorlar ve Will'in Hunter ile yeniden kavuşması son derece duygusal. Nina diğer topluluklara umudun yeniden filizlendiğini gösteren kuvvetli bir simge olan korsan bayrağını göndere çekiyor. Haber süratle yayılıyor ve insanlar kendi el yapımı kobalt mühimmatlarını üretmeye başlıyor. Kasaba anıtına Nina ve Will, kedinin adının işlendiği bir mermi bırakarak onun fedakarlığını yad ediyorlar. Bu yeni silahlarla teçhiz edilmiş bir gönüllü ekibi dağlardan aşağı süzülüyor. Ufuk genişliyor ve bu dünya dışı makineler imha edilirken arazi boyunca infilak parıltıları görülüyor. Asırlardır ilk kez insanoğlu nihayet ama gerçekten nihayet karşı saldırıya geçiyor.